Biz Seni Denedik. Yusuf adında gezgin bir zat, Zunnûn-i Mısrî Hazretlerinin ismi azamı bildiğini öğrenince Mısır'a gitti. Huzuruna varınca önceleri iltifat görmedi. Sonra huzura kabul edildi ve Zunnûn-i Mısrî Hazretlerine bir sene hizmet etti. Bir gün ona, "Ey üstad, sana bir sene hizmet ettim. Artık hakkımı vermen gerekir. Senin ismi azamı bildiğini söylediler. Onu benden iyi emanet edeceğin bir başka kimse olmayacağını bilirsin" dedi. Zunnûn-i Mısrî Hazretleri önce sukut etti. Ona cevap vermedi. Altı ay sonra bir tabağa konmuş ve bir mendile sarılmış bir şey çıkardı. Ona, "Fustat'ta bulunan falan dostumuzu bilirsin değil mi?" diye sorunca Yusuf, "Evet" dedi. Zunnûn-i Mısrî Hazretleri ona, "İşte bunu ona götür" dedi. O da sarılı tabağı aldı giderken, Zunnûn-i Mısrî gibi bir zat hediye gönderiyor. Acaba nedir? Ne kadar kıymetlidir diye düşündü. Merakını yenemeyerek tabağı açtı. İçinden bir fare fırladı ve kaçıp kayboldu. Bu duruma kızarak Zunnûn-i Mısri'nin yanına geldi. Zunnûn-i Mısrî ona, "Biz seni denedik, sana bir fare emanet ettik, ona hıyanet ettin. Hiç sana ismi azamı güvenip teslim edebilir miyim?" dedi.